Sizler sordunuz, biz de yorumlayacağız. Lütfen sizden ricam kardeşlerim, beğeni yapmayı unutmayalım, abone olmayı unutmayalım, zil butonuna basarak tüm bildirimleri lütfen açalım. Çünkü tüm bildirimleri açtığımızda hem özel içerikli videolarımıza hem de sizlerle yapmış olduğumuz canlı yayınlara birden katılabiliyorsunuz. Böylelikle de siz de biz burada canlı yayınlarda buluşuyoruz. Kıymetli dostlarım, şimdi sizlerden gelen yorumlara göre hemen alacağız ve sizler soracak, bizler de cevaplayacağız. Evet, kameramın camını silerim çocuklar. Tamam. Ver, ver ben silerim, ver. Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Evet, şimdi bakıyoruz kıymetli kardeşlerim. Şimdi çok hızlı geliyor buradan. Çok hızlı yazıyorsunuz. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız ama bir dakika. Şöyle bir bakalım. Zeliha Aser, ölmüş mavi gözlü yengeye, gözlü yenge, yengeye, evet, üç katın damından bakmak, üçüncü katın damından bakmak Allah izin verirse kişinin muhakkak sevinçli bir haber almasına ve ölmüş mavi gözlü yengeye demişsiniz. Bu da Allah izin verirse yengenizin sizden hayırlar beklediğini göstermiş manasında olur. Gül Şimşek, dev besili bir inek babaların ahırına üstündeydi. Allah izin verirse annenizin, bazı büyüklerinizin dualarını almanız gerekiyor bu haftalarda. Yine sevgili kardeşlerim, <clears throat> iki satır ve iki buçuk satırlık mesajlara bakacağım. Onu da sizlere söyleyeyim. Bu arada Süper Chat'ten de yardım eden kardeşlerimize şimdiden teşekkür ederim kendilerine. Yapmış oldukları hayırlardan dolayı. Böylelikle de hayırlı akşamlar deyip tabii canlı yayınımıza devam edeceğiz. <clears throat> Sürçülisanımız olursa affola kardeşlerim. Sümeyye, rüyada dijital saat gördüm. sıfır bir elli dört gündüz vaktini gösteriyordu demiş kardeşimiz. onuncu aya kadar Allah izin verirse bir güzel haber almaya işarettir inşallah diyelim. Hatta on gün on hafta içinde de bu olabilir kardeşim. Toprak alanda yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz elli sekiz yazması. Daha önce bu mesaja benzer bir mesaj daha sormuştunuz. dokuzuncu ay, onuncu ay, on birinci ay gibi zaman zarfı aralığında bir işinizle alakalı bir gelişme olabilir veya bir düşüncenizle alakalı bir gelişme olabilir Erkan Bey. Bakalım arkadaşlar burada başka kimler yazmış. Büşra, Büşra Tekin. İstiharede nikah daveti defteri annemle imza attık. Kalem yeri ikili birlik, birleşik mont vardı demiş. İkili, evet. Kalem ikili diye ben anlamadım ama burada istihare nikahda, e, nikah daveti defterini annenizle imza atmanız, bazı konularda annenize danışmanız lazım. Bu kışın kısmetinizin açılması istihare olduğundan dolayı tekrardan karışık bir durum olduğu için beraber imza attığınızdan dolayı tekrardan bir istihare yapmanız gerekiyor. Çünkü karışık bir durum orada mevcut. Onun için bu rüyayı lütfen dikkate alalım kardeşim.
Bakalım şöyle en altlara doğru gidelim. Daha yeni yazan kardeşlerimiz de var. Çünkü yukarıdakiler hep aynı mesajı yazmış. Erhan Alpay. Köyde inşaatta çalışan işçiler gördüm. Evet, köyde inşaatta çalışan işçiler görmeniz ileri yaş grubunda olan bir takım kişilerin ve bir takım e, insanların size hayırla destek vermesi ve bir konuda lütfen Erhan Bey vazgeçmeyin, hayata bağlanın, ümitsizce davranmayın. Çünkü niye? Bazı işlerinizde başarılı olacağınız günlerin yakın olduğunu gösterir ama siz biraz nesiniz? Biraz umutsuz gibi duruyorsunuz. Koç Yiğit. İki. Yeşil tarla ortasında yol görmek. Allah izin verirse kişinin duasının, iki tane duasının kabul olmasını gösterir. Evet sevgili Koç Yiğit sormuş. Büşra, üst üste etek deneyip çıkarmak, bekarım. Evet, birkaç tane talibinizin gelmesine ve sizin bu taliplerin arasında seçim yaparken arada kalmanıza, bir güzel kadının size destek vermesini gösterir. Betül Beyza, atların çiftleşmesi. Evet, canı gönülden dilemiş olduğunuz bir durumla alakalı selamete çıkmaya ve sizin için önemli olan bir güzel gelişme olmasına işarettir. Müge Çakmak, babama sarıldık, elinize bir para geçmesi ve çok güçlü olacağınız ayların, yılların yaklaştığını göstermiş. Rüyalar genellikle kardeşlerim aylar içerisinde çıkıyor Allah'ın izniyle, bunu da sizlere söyleyeyim. Bu arada beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri açalım. Abone olmayı unutmayalım. Ve sizlerden ricamız bizlere bu konuda Süper Chat'ten destek veren kardeşlerime de şunu söylüyorum. elli T L'nin altına para gönderdiğinizde önüme ekrana mesajınız düşmüyor ama elli T L gönderdiğinizde veya üzeri gönderdiğinizde üzerine önüme ekran düşüyor ve mesajınız tez bir vakitte okunuyor. Daha sonra da ben şu kadar attım, elli T L'nin altına şu kadar attım, bu kadar attım diye söylemeyin arkadaşlar. Ben uyarıyorum. Ama bize buradan beğeni yapan, bize burada abone olan tüm kardeşlerime e, sesleniyorum. Onları canı gönülden selamlıyorum ve kucak dolusu muhabbetlerimi yolluyorum. Bu arada kanalımıza destek olan kardeşlerimize de selamlarımı gönderiyorum. Cen- Cenab-ı Allah onların yürekten yapmış olduğu duaları kabul eylesin. Onlara amin diyen kardeşlerimizin de duası kabul olsun. Aygül hocam, Alman bayan iş arkadaşımın gerçekten hamile ve Türk erkekle evli. Rüyamda onu üç dört yaşlarında bir kız çocuğuna Türk, Türk parası ve euro veriyordu. Evet, bu hamile olan arkadaşın tabi rüyanda görmen, yani bayan iş arkadaşını gerçekten hamile ama Türk erkekle evli olması, rüyada onu üç dört yaşlarında bir kız çocuğuna Türk parası ve euro veriyor olması, her halükarda Allah izin verirse o kişinin sevinçli bir durum yaşayıp maddi manevi güce erişmeye, size de bazı konularda işlerde destek olmasını gösterir. Çünkü nitelikli burada yani Türk parası ve euro olması bir kadın bir erkek evli olan bir kişiden yine elinize geçecek olan bir fırsatı gösteriyor bize kardeşim. Hadislerle hadiseler. Ko- e, kocam Boşanmak istediğini dedi. Çok üzüldüm. Dışarı çıktım arkasından. Gitmek istedim, gitmedim. Üzerine siyah palto vardı. Siyah kol çantası. Karanlıkta üç dört erkek gördüm. Sanki hadisleri böyle bir rüyaya daha, daha önce yorumlamış gibiyiz. Bilmiyorum ama bu rüyayı İmam İbn Sirin'e göre yorumlayacağım. Kocanızın boşanmak istemesi, üzerinize nazar olması, çok üzülmeniz, dışarıya çıkmanız, bir takım nazarlardan kurtulmak için, selamete çıkmak için az bir zamana ihtiyaç var. Arkasından gitmek istemeniz, gitmedim, gitmedim, üzerimde siyah palto vardı demişsiniz. Bu da Allah izin verirse kışın bütün sıkıntılardan arınmaya işaret eder. Siyah kol çantası olması her halükarda Allah'ın izniyle yine elinize geçecek olan tez vakitte bir paraya, sonra kısa bir yola tez gidip geleceğinizi gösterir. Karanlıkta üç dört erkek görmeniz, bu da sizin bir konuda başarınızı gösterir. Allah izin verirse sevinçli bir durumla karşı karşıya gelebilirsiniz. Evet, bakalım şöyle. Tabii ki eşinizle aranızın bozulmayışı zaten burada söz konusu. Onu da ben size söyleyeyim. Hadisler, hadiseler. Burada boşanma istediğini demesi, tabii ki bu rüyanın içerisinde geçen bazı yerlerde üç dört erkeğin olması, eşinizin maddi konuda, iş konularında sıkıntıları varsa bunların da atlatılması sizin de selamete çıkmanızı da gösterir. Korkulacak bir durum yok. Bu tür sıkıntıları, bu tür maddi ve manevi nazar sıkıntılarını kışın atlatacağınızı Rabbimin iznine işaret ediyor. Gül Gonca, eski nişanlımla düğünün olduğunu ve kafa kırmızı başlık tak, taktığını gördüm. Eski nişanlınızla düğününüzün olduğunu ve kafanıza kırmızı başlık taktığınızı görmeniz, Gül Hanım Allah nasip ederse burada sizin daha önce nişanlı olduğunuz kişinin bir takım sıkıntılar yaşadığını göstermiş ama bir takım sıkıntılar hala sürüyor. E, ve eski nişanlınız bu kişi ama yine de kafasının içinde soru işaretleri var. Kapınızı her an çalabilir. Elifçiğim demiş rüyada matematik sorusu çözmek. Allah izin verirse rüyada matematik sorusu çözmek. Kişinin bir muradının olması, kafasının karışık olduğu durumdan kurtulması, bir niyetiyle alakalı karşı karşıya gelmesi. Şöyle yapalım. Ee, bakalım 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 daha kimler var. Nur Özcan, rüyada iki aylık hamile olmak. Allah izin verirse kişinin iki ay, dört ay, altı ay zaman zarfında sevinçli bir durum yaşaması. Hamile olması zaten müjde verici bir haber. İmam Nablusi öyle söylüyor. İrem, kar yağdığını görmek. Nitekim Allah'ın izniyle kişinin kışın çok sevineceği, mutlu olacağı bir durumla karşı karşıya gelmesi. Şeydanur söylemez. Hayırlı geceler hocam, hayırlı geceler hepinize. Rüyada hamile beyaz inek gördüm. Yakalamaya çalışıyorduk. İnek çok huysuzdu. En sonunda yakaladık fakat kesilecek diyorlardı. Şimdi hamile beyaz bir inek görmeniz yeni evli olan veya bir çocuklu olan bir kadından sevinçli bir haber almanızı gösterir. Yakalamaya çalışıyor olmanız, inek çok huysuz olması, bir takım konularda ısrarcı olmamanız gerekiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor. En sonunda yakalamanız fakat kesilecek demeleri ise burada annenizin, büyüklerinizin lütfen duasını alın. Aynı keza bir muradınız, bir dileğiniz olabilir. Eğer bir dileğiniz, bir muradınız olursa da Cenab-ı Allah'a bir adak kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü rüyanız çok güzel, beyaz bir inek.
O yüzden de kısmetiniz her halükarda açılacaktır. Daha güzel durumlar yaşayacaksınız. Bunu göstermiş. Kadriye baş, bu, başboğa diyor kardeşimiz. Rüyada evinin geniş değiştiğini balkonuna halı sermek, halı eski görmek, balkondan, pencereden e, baktım. Şimdi bakın şöyle bir şey var sevgili Kadriye. Keşke böyle yapmasaydınız. E, ben arkadaşlara şöyle göstereceğim. Bakın. Kadriye Hanım'ın yazdığı mesajı gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle rencide etmek için değil, tamam mı? Şöyle bir bakın. Şuradaki e, karışık yazıyı görüyorsunuz. Bu şekil eksik yazı veya bitişik yazı karakteri kullanmayın. Çünkü burada bir sıkıntı var. Yani biz bunu okuyamıyoruz Kadriye Baş, Başbuğ'a. Çünkü böyle yazarsanız hiçbir şey anlamıyoruz ve size yardımcı olamıyorum biliyorsunuz. Sıkıntı yaşıyorum. Bunu ben her defasında da söylüyorum. Bitişik yazmayın. Bakın. Rüyada evinin geniş değiştiğini balkonuna halı sermek, halı eski görmek, balkondan, pencereden abime bakmak, komşudan nane ve çilek görmek, olgunlaşmış çilek ayaklamak demişsin. Çok karışık bir rüya. Çok acayip karışık bir rüya Kadriyeciğim. Böyle yazma, tamam mı kardeşim? Çünkü kafamız karışıyor. E şimdi evin geniş, de, geniş e, değiştiğini balkonla halı sermek, Allah izin verirse beklemiş olduğunuz bir misafirin size gelmesine. Halı eski, çoktandır yapmak istediğiniz bir niyetiniz. E, tabii balkondan, pencereden abinizin abinize bakmak, Allah izin verirse elinize geçecek olan fırsatlar. Komşudan nane ve çilek görmek, olgunlaşmış çilek ayıklamak, Kadriye Başbuğa, Allah'ın izniyle iki katından alacağınız güç ve destek, ilerleyen gün ve zaman içerisinde sevinçli bir durum yaşamak Kadriye Hanım ve nitekim bir niyetinizle alakalı da birinden güzel haberler duymak. Nane olması, kurutmak vesaire bunların her halükarda aslında balkon beklediğiniz bir takım e, haberler, bir takım işler, bir takım güçlerle alakalı, selamete çıkmakla alakalı güzel müjde verici durumlar var. Ama lütfen bitişik yazık yazmayın. Çünkü bitişik yazı karakteri yazdığınızda okurken de zorlanıyoruz burada. Hava Yalvaç, bir arkadaşın yanına gittim. Gittim. Orada başka kişiler de vardı ve balık ekmek yedim ve içecek içtim. Dışarıya baktım, kar yağmış. Bir arkadaşın yanına gitmeniz, orada başka kişiler var olması ve balık ekmek yemeniz Allah izin verirse hayırlısıyla güçleneceğiniz günlerin yakın olduğuna, rızkınızın, kısmetinizin üst üste arttığını gösterir. Balık ekmek yemeniz ömrünüzün artması, kısmetinizin tez vakitte elinize geçmesi ve içecek içmeniz, dışarıya bakmanız, kar yağmış olması, dileğiniz, canı gönülden istemiş olduğunuz bir dileğiniz Allah izin verirse hava yalvaç, kışın ilk yağmurlar yağacağı dönemin içinde olabileceğini gösterir.
Erkan, bir okula <clears throat> geç kalıyorum, bisiklete kısa yol diye orman yoluna giriyorum. Yanlış yol diyorlar. Dikenli bitkilerin arasından geri çıkıyorum. Öğrenciler var. Tabii bir okula geç kalıyor olman, bisiklete kısa yol diye ormanın yoluna giriyor olman, kafan karışık olduğundan dolayı yine bu orman kafa karışıklığı gösterir. Fakat yine de sonunda huzur var, selamet var. Bir okul olması burada Allah izin verirse ne yaparsan yap, sabırlı olman gerekiyor. Yanlış yol diyor olmaları, dikenli bitkilerin arasından geri çıkıyor olmanız, öğrenciler var olması, üzerinizdeki bütün nazarın, olumsuzluğun kalkacağını gösterir. Dikenli olması, birileriyle aranız Erkancığım bozuksa aranızı bozan birileri olmuş ama yine de selamete çıkacak olan sizsiniz. Bir takım sıkıntıları da er, erken vakitte atlatacağınızı gösterir. Böylelikle de sıkıntılı bir durum yok sevgili Erkan. Kurtuluşa ereceksiniz inşallah. Büşra, şey, Oğuzhan Bedir, beyaz köpek ısırması bir dostunuzdan gündüz alacağınız çok güzel bir haberi gösterir. Züleyha Yıkılmaz, rahmetli annem iki tabak, biri yaprak sarma, biri de karışık dolma yapmıştı benim için demiş. Evet. Biri kilolu bir kadın, biri de zayıf olan bir kadından alacağın müjde verici bir haberi sana gösteriyor kardeşim. Ümit Şimşir, rüyada büyük karganın küçük karganın gözünü oyması. Evet, iki tane çevrenizde bulunan iki dostun birbirine girmesi ve birbirlerine e, kötülükle veya kötü davranması ve kötü konuşmaları e, bunu gösterir. Bakalım şöyle. Zuhal Aydın, ailece tatile gidiyoruz. Acele ile evin aile ile evin camlarını kapattım. Kızım, annem, kendim, kendime kalın mont aldım. Akşam ezanı okundu. Seferiyiz dedim. Erkek kardeşim nereye gitse, gideceğiz söylemedi. Arabayı almaya gitti. Yatsı kıldık. Şimdi ailece tatile gidiyor olmanız, acele ile evin camlarını kapatıp kapatmanız, kızınız, anneniz, kendinize kalın mont almanız, kışın Allah izin verirse ailece yaşamış olduğunuz bir stres ve bir sıkıntıdan kurtulmayı göstermiş. Ha sonrasında <clears throat> akşam ezanı okunması, seferi izlemeniz aslına bakarsanız bir yola gitmenizi gösteriyor. Seferi kelimesi bir yola gideceğinizi gösterdi. Akşam ezanı olması dışarıdan gelecek olan belki de güzel bir haberin işaretini verdi. Sonra erkek kardeşiniz nereye gideceğiz söylememesi, bu da Allah izin verse ne olursa olsun. Elinize vakitli vakitsiz ufak tefek paralar geçmesi, arabayı almaya gitmesi, yatsı kılmanız, yatsı namazı Allah izin verirse bir buçuk ay içerisinde veya on ikinci ayın içerisinde, on ikinci ayın on üçü olabilir. Bu zaman zarfında ailece bir sıkıntı atlatmaya Zuhal Aydın ve sizin için yapmış olduğunuz dualara devam ettiğiniz takdirde bir muradınızın olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu gösterdi. Şöyle bakalım. Büşra dedi. Büşra çok yazmış maşallah. Şöyle yapalım. Altlara geliyoruz arkadaşlar. Altlarda bakalım ne var.
Evet, Nisa, rüyada iki adet havuç görmek. Göz aydınlığı alacağınız bir haberi bir akşam vakti işaret eder. Nilüfer Yılmaz, rüyada evime yatılı misafir geldi, gece evliyim kadın demiş kendisi. Rüyada evinize yatılı misafir gelmesi, Allah izin verirse sizin kapınızı bir kadının çalması, güzel bir haber bir akşam vakti vermesi. Ceyda Ertürk, rüyada bir dergaha gidiyorum ve sofra kurulmuş, Allah razı olsun demiş. Bir dergaha gitmeniz ve sofra kurulmuş olması rızkınızın, kısmetinizin artabileceği veya sağlığınıza kavuşabileceğiniz veya rahatsızsanız bir de burada mevlid veya söz, nişan gibi bir ortama kendinizi bulacağınızı, hayırlı bir işe adım atacağınızı veya hayırlı bir işinizin olacağını gösterdi. Nuray Suvay, pencereden kar yağdığını, Haziran ayında yağdığını için şaşırıyorum demiş. Evet, burada Rabbim nasip ederse vakitli vakitsiz bir şeyle alakalı karar verirken tekrar tekrar düşünmeniz gerektiği, çünkü bir niyetiniz de var. Bu niyetinizi de sakın eş dost çevrenizde bulunan kimseye söylemeyin. Tamam mı kardeşim? Evet, bakalım. Birnur Pamuk, sevdiğim hakkında araştırma yapıyorum. Biz kardeşim yanıma yanıma gel, kız kardeşim yanıma gelip babamla onun işi hakkında merak ettiklerini bilgi almak, onunla konuşacaklarını söyledi. Ee, şimdi burada sevdiğiniz hakkında araştırma yapıyor olmanız, kafanızda bir takım daha son neticeye varmamış sıkıntılar var. Kız kardeşiniz yanınıza gelmesi, babanızla onun işi hakkında merak ettiklerini bilgi almak, onunla konuşacaklarını söylemesi, burada yine de sevinçli bir haber duymaya, kız kardeşinizin olması yolların açılmasına ve iki yakanız daha önce bir araya gelmiyormuş ama şimdi iki yakanızın bir araya gelmesini gösterir. Sonrasında e, bu rüyanın akabine bakacak olsak Billur Pamuk, Allah'ın izniyle ne olursa olsun bütün sıkıntılardan arınıp selamete yakında çıkmaya işarettir Billur Pamuk. Bu rüyamda çok güzelmiş. Cemal Emrah Atay, rüya değil ama iki gündür araba ile aynı yerden köpeğe çarptım. Bir anlamı var mı, tesadüf mü demiş. Rüya değil ama iki gündür araba ile aynı yerde köpeğe çarpmanız. Bir anlamı var mı? Var Cemal Emrah. Kardeşim göze gelmişsindir. Nazara gelmişsindir. Bunun için kırk bir tane Felak, kırk bir tane Nas suresini okumanı tavsiye ederim. Bir bardak suya okuyacaksın bunu. Tamam mı kardeşim? Bir bardak suyu okuyacaksın. yedi gün boyunca bu suyu içeceksin. Biraz da yüzüne süreceksin. Ve Rabbimin izniyle tabii bu köpekleri isteksiz çarptığını düşünüyorum. İsteksiz çarpmışsındır. Ki çünkü hem hayvana zarar, canına zarar olmuş hem de size zarar geliyor. Böylelikle de kardeşim ne olursa olsun şahsi fikrim. Onlar Allahu Teala'nın, biz nasıl sesli kullarıysak onlar da sessiz kulları. Cenab-ı Allah'a iki rekat namaz kılarak tövbe istiğfar namazı kıl. Çünkü köpeklere çarpmışsın. Seni affetmesi için bilerek değil bilmeyerek çarptığın için duada bulun. E, ve inşallah bir daha da böyle bu tür kazalar geçirmezsin ama göze geliyorsun Cemal Emrah. Dikkat et. Ha.
kırk bir tane Felak, kırk bir tane Nas suresini okuyorsun bardağa, unutma. Sizler için de aynısı geçerli kardeşlerim. Bunu okuduğunuz takdirde e, bu suyu da çoğalttığınızda ve bu suyu her gün bir bardak içip biraz da yüzünüze sürerseniz üstünüzdeki nazar en azından biraz azalmış olacaktır. Yine birbirinize okumanızda da fayda vardır. Aynı zamanda Kalem suresinin alttan son ayeti olan iki ayeti var. Alttan son iki ayeti Kalem suresinin. Bunu da bir bardak suya bir kereye mahsus okursanız e, bu da Allah'ın izniyle sizin bu bardaktan beş gün içerseniz derse çalışmayan çocuklarımız derse çalışır ve üzerinizdeki nazarlar kalkar. Tamam mı Cemal kardeşim? Evet bakalım Songül kafede sırada insanlar gördüm. Babam da vardı. Kahve, çikolata, tatlı al dedim, tükettim demiş. Tükettim demiş. Evet burada kafe, e, kafede sırada insanlar görmeniz, babanızda var olması ve burada yapacağınız bir takım plan ve projelerinizi kimseye anlatmayacaksınız. E, kahve tadında ve çikolata tadında bir takım dostlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Eskiden görmediğiniz bir arkadaşınızdan alacağınız bir mesaj ve nitekim, nitekim ilerleyen zaman içinde de kardeşim bir sıkıntıyı atlatacağım. Fakat ne olursa olsun sırlarını bu haftalarda kimseye verme. Rüyada daha iyi bir lise terfi ediyorum öğrenciyim demiş Zeyn, Zeynettin. Zeynettin kardeşimiz Ak. Burada daha iyi bir lise terfi etmek Allah izin verirse sizin üzerinizde bir takım olumsuzluklar varsa bunların kalkması ve sabrın sonunda ciddi manada sabrederseniz, beklerseniz, Cenab-ı Allah'a dua etmeye devam ederseniz böylelikle bu sıkıntılardan arınmış olacaksınız. Sema, rüyada eski sevgilim benim kırmızı arabamı bir başkasına aldır, aldırmış. Ben de beyaz bir arabaya bindim ve sonra benzin istasyonunda sırada bekledim. Şimdi eski sevgiliniz sizin kırmızı arabanıza bir başkasını aldırmış olması her halükarda eski sevgiliniz bir takım sıkıntılar yaşayacak, sizin başarıya ulaşmanızı gösterir. Siz de beyaz bir arabaya binmeniz ve sonra benzin istasyonunda sırada beklemeniz Allah'ın izniyle zamanı gelince sizin kısmetiniz, sizin her şeyiniz, hayatınızda birçok şeyin değişmesi ve selamete hızlı bir şekilde çıkmanızı göstermiş Şeyma. Semacığım, onun için beklemeni gerekiyor. Sonra benzin istasyonunda sırada beklemen, her halükarda sabrın sonunda selamete çıkman, asıl kazanan sen olacaksın. Eski sevgilin değil Sema. Tamam mı kardeşim? Sevgi küçük su. Etli ekmek yemeye akşam yürüyerek gidiyoruz. Eşim ve üç çocuğumla birlikte oğlum sipariş vermiş bile yiyoruz. Garson daha bitmedi diyorum, evliyim. Etli ekmek yemeye akşam yürüyerek gidiyor olmanız, eşiniz ve çocuklarınızla birlikte oğlunuz sipariş vermiş olması ve yiyor olmanız her halükarda ailece çocuklarınızın, evlatlarınızın hürmetine yükselişe geçmek ve rızkınızın çoğalmasını gösterir. Garson daha bitmedi, bitmedi diyor olması, altına aslına bakarsanız rızkınızın genişlemesi, çok açılması, evlatlarınızla beraber çok güzel durumlar yaşamanız ve ilerleyen zaman içerisinde mutlu olacağınız bir takım durumlarla karşı karşıya gelmeyi işaret etmiş sevgi küçük su.
Evet Şiar Kurt, hocam babamı ölüm döşeğinde görüyorum. Ben ve kız kardeşim başında oturuyorduk. Üçümüz de ağlıyorduk. Babamın başı bandajla sarılıydı. Şimdi eğer baban vefat etmişse kardeşim Şiar Kurt, babanın ömrünün, e, babanın hayırlar beklemesi. Eğer baban sağ ise böyle bir durum gördüysen babanın ömrünün uzaması. Şimdi babamı ölmüş ölüm döşeğinde görüyorum demişsin. Bu da Allah izin verirse babanın ömrünün uzamasını gösterir. Ve bir takım sıkıntıları var babanızın. Siz ve kız kardeşiniz başında oturmanız, üçünüz de ağlıyor olmanız müjde verici bir haber aslında alıp birbirinizle paylaşmaya. Babanızın başı bandajla sarılı olması bu durumun bu yazın sonuna doğru sonbaharda yaşayabileceğinize ve babanızın çok mutlu olacağı bir durum ya da rızkıyla kısmetiyle alakalı çok güzel bir gelişme olacağını, sizlerin de hani kız kardeşinizle beraber olmanız, bu da sevinç gözyaşı dökeceğiniz güzel bir olayla inşallah karşı karşıya gelebileceğinizi gösterdi Şiar Kurt. İnşallah da rüyanız bu şekilde çıkar kardeşim. Muhsine Karamil, eşim görmüş, ölmüş tanıdık birini canlı görüp sarılarak çok ağlamış. Sonra bir tanıdığı onu oradan götürmüş ama eşim başta gitmek istememiş. Teşekkür demiş. Ölmüş tanıdık birini canlı görmesi. O kişinin ondan fatihalar beklemesi. Sarılarak çok ağlamış olması, eşinizin eline geçecek olan bir takım haberler ve fırsatlar. Sonra bir tanıdığı onun oradan götürmüş olması, eşinizin beklemiş olduğu güzel bir destek eline geçmesi. Ama eşiniz başka gitme, baş, yani başta gitmek istememiş olması, her halükarda eşinizin bir niyetiyle alakalı <clears throat> eğer bir niyeti rızkıyla, kısmetiyle, işiyle, gücüyle alakalı varsa bunda başarıya ulaşması ve eşin ne niyet ederse etsin sevgili Muhsine Karamik, her halükarda e, burada eşin karlı çıkacağını gösterir. Yani burada zarar edeceğiniz bir durum yok. Daha doğrusu hayra çıkacağınız bir durumla karşı karşıyasınız buraya da. Evet sevgili Evin Gündüz, karabalık eşim iki tane çeyrek altın iki bekar kıza verdi. Sırtını gösterdiler, elini açtılar. Herkes eşine verke, ver, eşine verken sonra bir tane konuştu. Dedi seninle eşim de eşimden önce tanışsaydık, evlenseydik diye olur dedi. Evli aslında. Tabi burada kalabalık. Kalabalıkta olmak, eşiniz iki tane çeyrek altın iki, be, iki bekar kıza vermesi, iki insanın, iki ailenin daha doğrusu sizin hakkınızda yapmış olduğu dedikodu. Sırtını göstermeleri, elini açmaları her halükarda bu yaz size nazar değdiğini gösterir. Bir takım aileler sizi çekemiyor. Dikkatli olun, aman aman. Herkes eşine verirken sonra bir tane konuşması, e, demesi ki senin de eşim, seninle eşimden önce tanışsaydık, evlenseydik demesi, sizin yuvanızı yıkma demeyelim de sizin yuvanızdan zarar veren, nazar vuran bir takım olumsuz insanların gelebileceğine dikkatli olmanız gerekiyor. Evinize giren insan, çıkan insanların çoğunun bugünlerde nazar değdirebileceğini gösterir. Evin gündüz, bunun için dikkatli olmanız gerekiyor. Sadece ve sadece eşinizle aranız biraz bozuksa da bunun düzelmesine korkulacak bir durumun şu anda olmadığını gösterir. Sabırlı olmanız sizi başarıya ulaştıracaktır ama karışık durumlardan eşiniz ve siz kurtulacaksınız inşallah. Bildir Pamuk, pa, Pamuk sevgiliğim, sevdiğim evli kız olduğunu öğrenip yüzüne üzgün bakıp gidiyorum.
Kız yanıma gelip karşı, karşısının karısının öldüğünü öğrenip sevdiğim yanıma gelip yüzüme gülümsedi. E, şimdi bak burada yine karışık yazmışsın ama okuyayım. Sevdiğimin evli kız olduğunu öğrenip yüzüne üzgün bakıp gidiyorum demişsin. Burada her halükarda müjde verici bir haber alacaksın. Ama nitekim kafan karışık yine senin. Kız yanıma gelip karısının öldüğünü öğrenip sevdiğim yanıma gelip yüzüme gülümsedi. Şimdi burası biraz karışık. Sevdiğin yanına gelip gülümsemesi her halükarda billur pamuk selamete çıkacağım güzel bir durum olmasını göstermiş. Ama bu rüyanın içerisine bakacak olursak ne yaparsan yap bir takım karışık durumlardan bu aylarda ya da gelecek aylarda kurtulabileceğini gösteriyor. Çünkü rüyan çok güzel ama gel gelelim bazen karışık yazıyorsun. Onun için e, burada yani bir şey bulamıyoruz. Lütfen hani açık yaz. E, sevdiğim gelmiş diyorsun, sonra sevdiğim diyorsun bir kız, işte şöyle diyorsun, karıştırıyorsun ama her halükarda bu rüyaya göre bu kişi seni beğeniyor, seviyor ama karşıda veyahut da çevrende bir takım kişiler var. Bunlar da sıkıntı yapmaya çalışmış veya sıkıntı vermeye çalışmış. Bunda da korkulacak bir durum, üzülecek bir durum yok. Onu da sana söyleyeyim. Ayça, eski sevgilim dikkatimi çekmeye çalışıyor. Ben yüz vermeyince polise şikayet etti, bekarım. Eski sevgilinin yine kapını çalacak Ayça'cığım. Fatma, rüyamda annem ikinci el mobilya alıyormuş, bekarım. Evet, annenin hayırlısıyla iki tane kısmetin senin kapını çalmasını, annenle beraber bu konuyu konuşmana, yani bu iki tane eski mobilya olması, iki misafirin gelmesi, daha önce gelen misafirler bunlar olabilir ama kısmetin açılmış. Özlem Çetinbaş, büyük balığın küçük balığı yuttuğunu gördüm. Daha önce bu rüyaya benzer bir rüya daha yorumladık ama İmam Nablusi'ye göre selamete çıkmak, rızkının artması ve çok güzel günlere kavuşmanı gösteriyor. Nur Kandaz, denizin kenarında erkekler, çocuklar, Cumhurbaşkanı halay çekiyordu. Hepsinin de siyah takım üstünde köprü, eski köprü var, eski sevgili haritadan beni arıyor, buluyor. Hindistan'ın bir eve yeşil çiçekler gönderdi, bir mektup göndermiş. Denizin kenarında erkekler ve çocuklar var olması Allah izin verirse her halükarda bir konuda yükselişe geçmeyi gösterir. Cumhurbaşkanı halay çekiyor olması, hepsi de siyah takım elbise üstünde olması, köprü olması vesaire, bu durumda Allah'ın izniyle birilerinden gelen güç ve desteğin tez vakitte size ulaşması, eski sevgili haritadan sizi arıyor olması, buluyor olması, evet peşinize düşecektir veya sizin hakkınızda birilerinin yanında konuştuğunu gösterir. Hindistan bir eve yeşil çiçekler gö- göndermiş olması, bir mektup göndermiş olması, her halükarda ne yaparsanız yapın aranızı bulacak birileri olabilir. Eski sevgiliniz sizin kapınızı tekrar çalabilir. Bu rüyaya göre Allah'ın izniyle sizin en kısa zamanda selamete çıkmanız yakın olduğunu işaret eder. Sevgili arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Yarın öğleden sonra yine canlı yayınlarımız olacak. Dostça kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun kardeşler. Allah'a ısmarladık.